Delirttin beni! Gel seninle çift terapisine gidelim. Bilim adamlarının kollarına bırakalım kendimizi.
Ula biz çift miyiz?
Yakınınız olan bir çocuğa üç gün boyunca annelik ve babalık yapacaksınız.
Gerçek bir Disco King'le dans etmenin keyfini yaşa.
Hamileyim.
Vallahi mi kız?
Aga be. Keşke şu an yaylada olsaydık. Tezek kokusu, inek kokusu. Nasıl özlemişim.
Şule'nin ihanet belgelerini Yıldız'a vermiştim.
Niye vermedin o belgeleri bana?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.